Bir de kalmayı konuşmak istedim. İçimden geldi. Kalmak, nelere rağmen kalmak, kimlere rağmen kalmak, bedeli ne olduğu ve bu bedellerin bizde nelere mal olduğunu düşünüp kalmak. Kalmak da bir tercihtir, tıpkı gitmek gibi. Ee, bu kalmalar bizde neleri bırakıyor? Biz kalarak neleri bırakıyoruz? Neleri ardımızda bırakıyoruz? Neleri bıraktığımızı bile bile bırakıyoruz ya da kalıyoruz? Kalmak bizde neleri bıraktırıyor? Biraz da bunları düşünmek lazım diye düşünüyorum. Kaldığı zaman ne yapar bir insan sizce? Nerede kaldığına göre de değişir gerçi de. Kalmak. Evet, bazen yüreğiniz söküle söküle kalırsınız bir yerde, bir ilişkide, bir ortamda, ne bileyim bir iletişimde. Bazen de sizi beslediği için kalırsınız. Sizdeki kalma size neleri vaat ediyor, sizden neler götürüyor? Ee, ya da sizi nereye götürüyor o kalmalar? Bir de kalmayı düşünün istiyorum. Yine kalmakla ilgili, kalmanın sizde bıraktığı şeylerle ilgili görüşlerinizi de çok merak ediyorum.